Ne yapacağım, nereye gideceğimi bilemedim. Sizi kaybettim sandım. Baba seni kaybettim sandım.
Kızım, sana yeter miyiz bilmiyorum ama son nefesimize kadar yanındayız.
Sen de istersen tabii. Ben Sibel'e verdiğim sözü tutamadım. Mehdi'ye bakamadım. Sahip çıkamadım.
Gözümü açtığımda Mehdi'yi aradım. Çok canım yanıyordu ama ayağa kalktım. Mehdi ileride öylece yatıyordu. Sonra ona ulaşamadan bayılmışım. Kendal gelmiş, almış Mehdi'yi götürmüş. Beni de sonradan buldular.
Benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden.
Senin yüzünden değil. Hepsi Kendal'ın yüzünden. O da cezasını buldu zaten.
Kendi ellerimle mahvedecektim onu.
Kendimi hiç affetmeyeceğim.
Özlem. Onun için yaşayacaksın. Kardeşim için.